Arıklar Mahallesi iptal. Yandı abi. Allah'tan geçti yangın. O tarafa. Yapacaklar olay bu zaten değil mi? Sabahtan beri. Ah. Of.
Abi adamlara kaç lira?
Sabahtan beri bak kaçmasalar, şunu yapsalar hiçbir şey yoktu.
Aralarında boşaldın ya. Aman adamı dünden beri boşaldın diyor buraya.
Boşalsan ne olacak? Bu hayvanlar nereye gidecek?
Abi o tarafa dur.
Her nokta yanıyor. Her nokta yanıyor. Yangın o tarafa geçti ya.
Az daha sallanıversin ya bu.
Hayır gitmez ki. Nasıl çıkacak yeri? Oh Allah'ım. İyi koyunları kurtardık abi.
Allah Allah. Ya bu yandı burası. Yanmadı bunlar gider.
Yani, abi daha dün buraya gelmiş baksana şuralara.
Ya dün yandı buralar.
Ee, yanacak olsa burası yanardı.
Zaten bunun ikisi bir anda gelse de buradan bu sağlam ev kalmaz burada.
Çıkmaz. Rüzgar var abi, rüzgar.
Abla zaten ondan mı tutuyorsun?
Her şeyi bitirdi. Ee, karşı tarafta gitmiş, başlamış.
Oralar yeri yanıp yanmayan yer onlar.
E, Bostan yerine iner abi zaten oradan bak daha yukarısı.
Zaten o.
Neyse burada geçti. Burası geçiyor.
Ya demin de yangın gelmedi söyleyeceğim. Hiç yangın
Islayıverseler hiçbir şey olmazdı bu.
ama direkt geçen dinlemiyorlar ki ya.
Evet. Allah razı olsun şu ekipten. Bu ekip sandıklı ekibi. Bu adamlar işi biliyor. Bir bunlar bırak gitmedi bak. Diğerler hepsi gittiler. Jandarma buraya boşaltacağız diye uğraşıyorlar. İnsanlar emeğini, şeyini her şeyi bırakıp gidecek.
Ya dünden beri burayı boşaldım diyorlar ya. Boşaltma, nereye boşalt arkadaş? Ne işe yarayacak bunlar?
Yani.
Ne işe yarıyor bu ağaçlarda ya?
Boşalt. Boşalttı boşalt.
E ben hayvanımı bıraktım nereye gideceğim ya?
Doğru.
Tamam abi burada.
Allah razı olsun abi.
Çok sağ ol abi.
Sen olmasan vallahi.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Çok sağ ol.
Enişte dumanla söyleyeyim mi?
Çok duman var abi.
Ağaçlarda bunun çalın dumanı. Ha o yok.
Murat nerede? Murat o gitti derenin içine öte ya.
Kim?
Murat abi. Dayı oğlum.
Bak.
Onun anası bayıldı düştü onun. Daha orada.
İyi tamam. Şuralarda sıcam diye uğraşıyordu da.
Bunu zaten bir orası ürün kaldı. Buraya ürün kepçe gelirse bu şuraya kürüyor bir şey yok. Şurada ağaç var abi. Bir tuttum o ürün vallahi önüne geçemez. Bu evde bütün yanar abi.
Geçmez.
Ya demin de diyor, buralar sıkıntı diyor, yapıyorlar ama.
Oturuyorlar orada. Yine başladı o yanda yangın ya. Ulan geçilerin ağzı açılmış. Koş koş koş. Abi şeye varmışlar ya. Allah kahretmesin. Ateşin içine gittiler.
Eee. Yarraydı ortalık.
Ahılı yarmışlar abi ya hayvan.
Abi malı açmamış yarmış.
Kendi yardı abi kendi.
Ellemeyin ellemeyin. Malın önünde bırakmayın.
Ateşin ön üstüne gitme.
Aman malın arkasından. Enişte çıkarın yukarı.
Ya da
Abi enişte aşağı gitti. Enişte çağırın.
nefes alamadı hayvanlar.
Bravo. Murat.
He?
Murat.
Kendisi açtı da hayvanlar. Gel gel.
Geçti ya. Alt tarafı kaldı.
Mustafa evi gelecek yarışıyor be. Hortum var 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 gidebilirsin, hortum var.
Hayvanları çıkardın mı orada?
Hayır abi tamam. Kurtardık onları. Ateşi kaçırmadık.
Burası zaten bir geri kalan yandı zaten, yanacak bir yer yok.
Hortum lazım mı? Getirelim mi? İbrahim hortum getirelim mi?
Bilmiyorum abi.
Buyur abi.
Ben değilim. Abi şuralara tutuverin.
Kurtardı. Çok şükür. Boyu yırttık kurtardık.
Şu şeylerin üstüne tutuverin.
Tamam, bu saatten sonra buraya gelmezler.
Ama gelmez bir burası vardı abi zaten.
Bir bırak almış zaten yanacak. Yanmayacak. Oradan kaç, buradan kaç. Nereye kaçtın abi?
Abi kaçacak bir şey yok.
Yani.
Bir burası var ya bu köyün en riskli
Abi iyice bak soğutur bak. Geri dönelim. İyice olur soğuk.
İyice soğuttur abi.
Soğutsun abi boşaltsın abi.
Sonra bir daha başlayayım.
Ya soğuk bak başlar abi. Abi adam iyice soğuk.
Abi! Oh! Abi şu şeyleri tutuverin şunları. Onları ısıtıverin abi.
Abi kaç tarafa geçmiş yani? Daha karşı. Abi anlık geçiyor ya. Şu ağaçlar da alırsa şu eve gidecek. Anazorlar orada Allah'tan.
Allah razı olsun kardeşim. Tek olsun canım size. Allah razı olsun derdin ki Allah razı olsun.
Çok çok şükür abinin biri kalması işe yaradı.
Allah. Hakikaten kaldı, işe yaradı.
Çam bitti. O tarafa doğru gidiyor artık.
Gitsin ha. Ya çamlıktan bile vazgeçtim ben. Ben alırım kurtardım, canımı kurtardım.
Yani.
Allah razı olsun. Ondan fena giderdi.
Allah bir kere değil bin kere razı olsun.
Ben halim harap olurdu. Ben ne ne işledim ben. Allah. Burası da burası. Allah razı olsun. Bak senden hepsinden Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Helikopter giderse gece bu bu Arkent falan inecek galiba. Evet. Gel yukarı çıkalım. Abi tava yanı geçti ya. Ne yapıyorsun? Çekiyor artık.
Video mu çekiyor? Video mu çekiyor?
Aşağıda ailem de çok merak ediyor da mecburen ne?
Yok yok, video mu çekin dedim.
Yok ailemi çekiyorum oğlum.
Görüntülü mü konuşuyor?
He? Ailem ailemle konuşuyorum. Abi burası komple yandı.
Burası yandı.
Ay, tehlikeli. Bu taraf ayrı yanıyor, o taraf ayrı yanıyor.
Orada bu aç buradan burayı yukarı salmazsa tamam bizim. Orada yukarı salmaz.
Abi yakaya geldi yakaya. Arıklar köyü iptal. Geldi geldi geldi. Abi helikopter diyemiyor ki.
Efendim. Alo.
Telefon çekmiyor, çekmiyor. O bu komple gitti abi.
Az gitmez önemli değil. Ama şu ara doğru bir tutsa ya.
Gidiyor abi, aranjör gidiyor. Komple yandı ya. Kürek var bizde, getirelim mi? Gelen mi?
Abi aradığınız bir besim yanlarına. Beyza abi. Ha? Beyza abi. Beyza abi.
Abi nereye götüreceksin hayvanı? Gidiyor abi, gidiyor. Anazörler gitti. Bıraktı gittiler. Köye tehlike şey bıraktılar sadece.
Ya orayı çıkarmasak biz tamam ya. Zaten uyan yandı. Benim çuluğum geliyor çuluğum. Gel.
Abi dere komple gitti ya. Abi kaç taraf gitti gitti. Kaç taraf sardı bizim olan. Yapacak bir şey yok. Çıkalım Mehmet. Çık çık Mehmet.
Adamlar yardım eder.
Çık abi çık. Bak sen sen yangın. Yapsan ne olacak? Oyunları çıkaralım bari.
Koyunlar nereye çiçek? Sür koyunları sür. Açıyorlar açıyorlar. Açıyor işte adam. Açıyor adam. Cam. Mehmet kaç, Mehmet kaç. Mehmet kapat kapat. Mehmet kaç Mehmet. Abi nereye yapacak? Oğlum ta buraya geldi. Mustafa amca kaç Mustafa amca. Abi ne suyu bassın?